Levreklerin güzelliğine bak. Çekeyim şunu. Fiyatlar nasıl abi? Fiyatlar nasıl? Fiyatları söyleyebilir miyim?
Fiyatlar çok pahalı.
Ne kadar?
Yani fiyatlar patates soğana göre değerlendirirsek şu anda en ucuz balık. Bütün gıda maddeleri içerisinde.
Doğru. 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 Et bile altı yüz lira abi.
Tabii. Patates üç liradan yirmi liraya çıktı. Balık yüz elli liradan iki yüz liraya çıktı.
Evet.
Yüzdeye vurduğun zaman en ucuz şu anda balık.
Tabii. Tabii. Bedava. Bir de doğal besin.
Evet.
Şu levreklerin güzelliğine baksana abi ya. Kuyruk havada. Kuyruk havada.
Evet.
Cam gibi balık.
Yani gıda maddeleri içerisinde şu anda en ucuz balık.
Bak.
En az zam gören balık.
Abi bir kilo palamut. Ne bir buçuk kilo oldu neredeyse.
Bir, ee, palamut bir kiloyu geçiyor.
yüz lira. Geçiyor.
Tanesi bir kilo iki yüz gram ve üzeri. Şu an.
Tabii. Tane yüz lira. Bedava. Bedava. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol, hayırlı işler.
Sedat ne yapıyorsun ne Sedat? Sen ne satıyorsun? Ne bu?
Balık satıyoruz. Uskumru.
Uskumru, uskumru ne kadar?
Bir buçuk kasa.
Kasa bir buçuk. on beş kilo var değil mi? on beş kilo var değil mi?
Evet.
Ne yapıyor? yüz elli lira geliyor kilosu.
Yüz elli olur mu lan?
Ha pardon.
On kilosu o zaman.
yüz lira geliyor.
Yüz elli. Yüz elli gelmez.
Gelmez daha aşağı.
yetmiş lira.
yetmiş lira.
Evet.
Abi ya bedava. Vallahi bedava.
Bedava tabii. Sigara alamazsın.
Vallahi sigara daha pahalı.
Bir paket sigara kaç para?
Öyle bir kilonla bir ayda doyar ha.
Bıraktım ben sigarayı.
Bıraktın mı?
yirmi beş lira.
Güzel abi. İyi.
İçki de iç. Hepsi birden.
İçki de bıraktım.
Hepsi.
Oo. Ne, iyi güzel vallahi. Ben de bıraktım ama evde bıraktım. Yanında taşıyamıyorum. <laughs>
Ne oluyor bu?
Abi en güzel yenecek balık şimdi hangisi sence?
Palamut.
Palamut değil mi? Vallahi palamut. Aldık işte dört beş kasa aldık.
Gözlere fayda.
Ha?
Gözlere fayda.
Tabii canım. Tabii. Ömer de bunları satıyor.
Nasıl?
Çinekop.
Ne oldu Beşiktaş Galatasaray maçı?
Bilmiyorum ki.
Nasıl geçirdik?
Ne oldu? Yapma ya. Kaç kaç bitti?
Öyle. İki bir.
Ha, ha iki bir mi?
Oo.
Vallahi ben farkında değilim.
İyi misin?
Bu, ulan bu göbek ne böyle?
Ee, Cimbom yok ha.
Büyütmüşsün göbeği. Cimbom gibi. <laughs>
Bak başkan da geldi.
Kim o?
Başkan.
Ne başkanı?
Karpuz başkanı.
Karpuz mu?
Evet.
Seni çağırıyor. Seni çağırıyor. Çinekopları çekelim. Zaten yok. Biraz daha alma. Oğlum bunlar da güzel. Karpuzdan gibi. İleriden geliyor ya.
Buyur abi, buyur abi.
Bana ne diyorsun İsmail abi? Ya yanlış kişiye konuşuyor.
Ya sen yazmışsın sen. yüz on lira demedin mi sen adama?
Abi yazdıran kim yazdıran?
E şimdi bu kim hatalı bunda?
Yazdıran kim? Ona bakacağım, bana bakmasın. Bak.
Adamın güzelliğine bak abi.
Bak. Hepsi boş bak.
Ona da daha
Ne dese onu yazacak.
daha beterini yaparım onu. Daha beterini. Daha geçen gün bin beş yüz lira teki, bin üç yüz lira bana yazmış bin beş yüz lira. Deli etti beni ya.
Bana demeyeceksin abi. Ne diyorsa o beni ilgilendirmez gitsin.
Geliyor mu? Nerede? Sanki mal başlıyorlar. Zaten herkese iki yabancıya yüz on lira. Al diyor yüz on lira. Başkan! Herkes koyun mu ben?
Aa, deniz, deniz çupra. Aa, deniz deniz. Satılmış olmuş. Ömer bu deniz çuprası değil mi? Kaç, deniz kaçtan yapıyor? altı yüz kilo. Aa, balıklar güzel. Hayırlı işler, kolay gelsin. Çekeyim balıkları. Balık balığı.
Baba. Hayırlı, hayırlı işler. İster misin? Bir yap. Ha? Ya ben ben sana bir buçuk lira. Belki ben
Hazırda yapar. Hazırda yapar.